Bugün 10 Ocak 2021 Pazar. Yeni yılda Avrupa Birliği ile yeni bir sayfa açılabilir mi? Şimdi bu soru daha sık soruluyor bugünlerde. Nedeni de karşılıklı yapılan sıcak açıklamalar. Hatırlayacaksınız, Cumhurbaşkanı Erdoğan kısa bir süre önce yeni bir sayfa açmayı arzu ediyoruz demişti Avrupa Birliği'ne mesajında ve ilk somut adım atıldı. Cumhurbaşkanı ile Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen video konferans yoluyla görüştü. Türkiye'nin hassasiyetleri, kırmızı çizgileri bir kez daha hatırlatıldı Avrupa Birliği tarafına. Görüşmeden sonra Avrupa Birliği'nden de olumlu bir mesaj geldi Ankara'ya. Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye ile diyaloğa hazır olduklarını söyledi.
Amerika ve Avrupa ile olan münasebetlerimizde yeni bir sayfa açmayı arzu ediyoruz.
Sinyalini birkaç hafta önce vermişti. Somut adımlar atılmaya başlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen'le bir video konferans görüşmesi yaptı.
Kendimizi başka yerlerde değil, Avrupa'da görüyor, geleceğimizi Avrupa ile birlikte kurmayı tasavvur ediyoruz.
Kritik görüşmede Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin geliştirilmesine yönelik atılacak adımlar değerlendirildi. Cumhurbaşkanı, Avrupa Birliği'nin Türkiye gündeminde öncelikli olduğunu söyledi. Bazı üye ülkelerin kaprisleri ve ürettikleri yapay sorunlar nedeniyle 2020 yılının yeterince değerlendirilemediğini de hatırlattı. Türkiye'ye yönelik dışlayıcı, ayrımcı eylem ve söylemlere son verilmesi gerektiğini söyledi. Bu görüşmenin ardından Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell de Türkiye ile diyalog için çalışmayı sürdürmeye hazır olduklarını açıkladı.